Herkese merhaba, ben Naz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün burada Ekim ayında okuduğum kitapları konuşmak için toplandık. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Beraber sayarak öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Yine P R'ları bitirebileceğimi düşündüğüm ama bitiremediğim ve hala <laughs> P R'ları bitirmeye çalıştığım bir aydayız. Ekim ayı tablomuz bu şekildeydi. Eğer bu şekilde okuma tablolarına erişmek istiyorsanız ben her ayın başında kendi Instagram hesabımdan, ki o da Naz Shephard oluyor, her ayın başında Instagram story'imden paylaşıyorum efendim. Daha sonrasında gidip kanalıma H D bir şekilde indirebileceğiniz fotoğraf halini atıyorum. Ama bunların hepsini kaçırdıysanız üzülmeyin çünkü Instagram hesabımda Aylık Tablolar isimli bir öne çıkarılan var. Orada tüm tabloları bulabilirsiniz. İstediğiniz S S alıp kullanabilirsiniz efendim. O zaman daha fazla uzatmamıza gerek yok. Okuduklarımıza geçelim. Şimdi Cult of the Lamb. Yine Artemis Sketch'ten P R gelen çizgi romanlardan bir tanesiydi. Ben Cult of the Lamb'i çok bekledim. Çünkü birazcık P R'ı bize geç geldi. Çünkü arkadaşlar çok tatlı duruyordu ve ben çok merak ettim. Yani ben alacaktım neredeyse, hani o durumdaydım. Ve o kadar güzel çizimleri var ki şimdi size çizimlerini göstereceğim böyle. O kadar o kadar tatlı ki her şey. Hani hikaye karanlık, hikaye felsefik ve ona rağmen her şey o kadar tatlı çizilmiş ki <laughs> ben odaklanamadım arkadaşlar. Yani bu kadar tatlı olmamalı yani her şey, baksanıza. Çok tatlıydı. Öneriyorum. Devamını da alacağım, toplayacağım yani. Çok güzeldi. Hemen konusunu anlatayım. Bir daha okuyasım geldi. Bir daha mı okusam? Şimdi bir tane rivayet var. Kuzu türünün sonu bizim işte burada bulunan tanrılarımızın sonunu getirecekmiş. Hatta direkt arkasını okuyayım. Kuzu seçildi kurban olmak için. Karanlık ve zalimlikle yoğrulmuş bir diyarda en masum genç olan kuzu eski tanrıları sonsuza dek mühürleyecek olan kutsal ayin için feda edilmek üzere seçildi. İşte bu eski tanrıları güya yok edecek kişi kuzu türünün sonuncusuymuş ki bizim kuzumuz da buradaki kendi türünün son örneği. Sonra başka bir tane tanrısal bir figür kuzuyu diriltiyor ve ona bir güç şapkası veriyor ve ona dört tane bu eski tanrı psikoposunu, psikoposu doğru söyledim değil mi? Evet. Psikoposunu öldürmeyi görev olarak veriyor ve bunu inançla yapabileceğini söylüyor ve kuzuya kendi tarikatını kurmasını söylüyor. Kendine inananları bir araya toplamasını söylüyor. Kendine inananlar arttıkça güçleri onlardan alacağına, daha güçlü olacağını, dört psikoposu daha rahat öldürebileceğini falan söylüyor ve kuzu canını borçlu olduğu için bunu kabul ediyor ve başında bir güç tacıyla dünyaya geri dönüyor. Ve amacı bu dört psikoposu öldürüp kendine ait bir tarikat kurmak. Fakat kuzu bir yandan kendisini dirilten tanrı tarafından da kandırıldığını fark ediyor. Her şeyin çok derin bir felsefesi var aslında okumayı bilince ve bakmayı görmeyi bilince. Ben bu kitabı gerçekten, çizgi romanı daha doğrusu, çok sevdim ve öneririm. Çizimleri de çok güzel ve çok tatlı. Ama bir yandan anlattıkları da acı, onu söyleyeyim.
Selam, ben gelecekteki Naz. Bu videoyu bir anda neden böldüğümü merak ediyor olabilirsin. O yüzden hemen hızlı anlatacağım. Tahmin ettiğin üzere bu video geçmişte çekilmiş bir video ve ben o sırada bu videoyu çektiğim sırada yani kitabımı yayınlamıyordum. Doğru duydun, artık kitabımı yayınlıyorum. Wattpad'de, Inkspired'da ve YouTube kanalımda giriş bölümlerini bulabilirsin. Kitabımın ismi Kan Haini efendim. Aynı zamanda kitabım için bir fragman yaptım. O fragmanı da hemen şuraya ya da şuraya, hala nereden çıktığını ezberleyemedim. Şuradan olması lazım. Buradan çıkan linke tıklayarak kitabın fragmanını izleyebilirsin ki izlemeni öneririm çünkü videoyu yapmakta uğraştım. Kan Haini bir fantastik kitap. Zaten ara ara kitaptan bahsetmiştim ama daha önce hiçbir yerde ismini açıklamamıştım. Evet, kitabımın ismi Kan Haini. E, biliyorum ki soracaksın bu kitabın konusu nedir? Hemen hızlıca onu da anlatayım. Kitabımızın ana karakteri Morgana. Morgana yanlış giden bir ritüel sonucu, spesifik olarak yanlış giden bir Aztek ritüeli sonucunda büyü gücü elde eden bir kız. Ve kendisi büyü gücünü kontrol edemiyor ve etrafındaki sevdiği insanlara, değer verdiği insanlara zarar vermeye başlıyor. Morgana da bu durumdan nefret ettiği için kendi güçlerinden kurtulmak istiyor ve bu güçlerinden kurtulmak için bir yolculuğa çıkıyor. Fakat bu yolculuğa çıktığında gizli aile geçmişinden habersiz ve özellikle ona ihanet edenlerden habersiz. Eğer V P N kullanıyorsan giriş bölümü Wattpad'de yayında. Eğer V P N kullanmak istemiyorsan ya da açmak istemiyorsan Opera tarayıcısından V P N kullanmadan Wattpad'e erişebilirsin ama hiçbir şekilde Wattpad kullanmak istemiyorum diyorsan Inkspired uygulamasında da giriş bölümü yayında. Ben bunların hiçbirini istemiyorum dediyseniz YouTube kanalıma giriş bölümünü attım. Hemen şurada efendim. Tıklayıp giriş bölümünü okuyabilirsiniz. Hatta şöyle olacak. Wattpad ve Inkspired'da tüm bölümleri atıyor olacağım ama YouTube'a da ilk beş bölüm atacağım. Ama YouTube'dan okumak biraz zor olabilir çünkü ilk beş bölüm gerçekten çok uzun arkadaşlar. Fakat ilk beş bölümden sonra hem YouTube duyurular kısmından hem de Instagram storylerimden N G L link, yani anonim olarak soru sorabileceğiniz bir link bırakacağım efendim. Buradan siz bana kitabımla ilgili istediğiniz herhangi bir soruyu sorabileceksiniz ve ben bununla ilgili bir YouTube videosu çekeceğim. O yüzden kaçırmak istemiyorsanız hem YouTube kanalıma abone olun hem de Instagram'dan beni takip edin ki bu linki kaçırmayın. Sorduğunuz soruları da dediğim gibi bir YouTube videosunda yanıtlayacağım. Bunu duyurmak için videoya bölmüştüm. Eğer ilginizi çektiyseniz kitabımı mutlaka okuyun ve yorumlarınızı eksik etmeyin. İlk hikayem, çok heyecanlıyım. Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Tüm yapıcı eleştirilerinizi açığım ve ne düşündüğünüzü gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden yorum yapın, olur mu? Sally Hepworth'ten Anne. İlk önce ben bunu okurken bir tereddüt ettim. Acaba anne mi yoksa en mi diye. Çünkü ithaf kısmında da arkadaşlar şöyle bir şey yazıyor. Öldürmeyi hayal bile edemeyeceğim kayınvalidem En için. Ara sıra öldürmeyi hayal ettiğim kayınpederim Peter için. Şimdi En olunca kayınvalidesinin ismi dedim, acaba bu En mi? Ama değil, anne. Okuduktan sonra buna emin oldum. Bu yabancı yayınlarından P R gelmiş bir gerilim kitabı arkadaşlar.
Kitap gayet kısa, iki yüz doksan altı sayfa ve çok hızlı okunup biten bir kitap. Şimdi değerlendirmem gerekirse ben bu kitabı sevdim ve öneririm gerilim okuyup sevenlere. Kesinlikle korku değil, onu söyleyeyim. Bence güzel bir hikayeydi. Bu şekilde bitmesini kesinlikle istemezdim. Çünkü bir şeyleri tanıyıp bir şeyleri öğrenip bir şeyleri anlamaya başlayınca ve söz konusu olan kişi değişmeye çalışan bir kişi olunca ben bu şekilde bitmesini kesinlikle istemezdim. Ama kitapları istediğimiz şekilde bitiremiyoruz maalesef efendim. Ben size bu kitabın hemen konusunu anlatayım. Lucy diye bir kız var. Oli diye bir adamla evleniyor. Üç tane de çocukları var ve bir gün kapıya polis geliyor ve kayınvalidesi Diana'nın vefat ettiğini söylüyorlar. Bunun kasıtlı bir intihar olabileceğini, çünkü buna dair kanıtlar bulduklarını söylüyorlar. Oli, Nettie ve Patrick. Nettie, Oli'nin kardeşi ve Patrick de Nettie'nin eşi bu arada. Buna inanmakta zorlanıyorlar çünkü Diana o tipte bir insan değil. Ve Diana'ya siz bu kitabı okurken çok sinir oluyorsunuz. Çünkü Diana'nın çok fazla değiştirilemez katı ve belki de değiştirmesi gerektiği görüşleri var ve davranışları hakikaten yani abla birazcık abartmıyor musun diyeceğiniz düzeyde. Tabii ki e, Diana'nın da bunları yapma e, sebebi, motivasyonu farklı ve Diana'nın niye böyle bir insana dönüştüğünü okuyoruz. İlk etapta intihar olarak söylense de araştırılmaya başladığında aslında Diana'nın öldürüldüğüne inanmaya başlıyor polis ve sorgulanmaya başlıyorlar ve biz bir günümüz bir de geçmişi okuyoruz. Diana'nın insanlarla ilişkisini, Lucy ile ilişkisini özellikle okuyoruz. Çünkü bir düşmanlık durumu var Lucy ve Diana arasında. Hatta Lucy'nin kendi çocuğu bile diyor ki ben anneannemin ölmesine üzülmedim, o sana çok kötü davranıyordu falan diyor. Ve biz tüm odağımızı bir anda Lucy'ye çeviriyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Hem Lucy'nin geçmişini okuyoruz hem Diana'nın geçmişini, beraber geçmişlerini okuyoruz ve kendi ağızlarından okuyoruz ve neler yaşandığını öğreniyoruz. Ve sonlara geldikçe gerçekten yaşamış olduğu değişimi çok hoşuma gidiyordu ama sonu hiç hoşuma gitmedi yani gerçekten. Ne demek istediğimi okuyunca anlayacaksınız çünkü öneriyorum efendim. Komik, Şeytani Sevgilim. Parola Yayınlarından P R olarak gelen kitaplardan bir tanesi. Öncelikle yetişkin içerikli olduğunu söylemek isterim. Bir önceki kitabı her yaştan insan okuyabilir bu arada. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Onun dışında şimdi hatırlıyorsanız Aurora Asher'ı, kendisi Ölümün Kanatları'nın yazarı ve Ölümün Kanatları benim yarım bıraktığım nadir kitaplardan bir tanesi. Kendisine fazlasıyla sövmüştüm. Eğer bir önceki e, aylık okumalarımı izliyorsanız, takip ediyorsanız zaten sövdüğümü net bir şekilde hatırlayacaksınızdır. O yüzden birazcık ön yargıyla başladığım bir kitap oldu kendisi. Fakat Ölümün Kanatları gibi değildi. Kendisini üç ya da dört saatte bitirmiş olmam lazım. Sevdim mi? Sevdim diyebilirim. Yani birazcık kopuk bağlar gibi bir seri benim için. Yani olsa da olur, olmasa da olur tadında da olsa da geldikçe okurum. Şey olmaz, beni bozmaz yani. Ok- okurum yani, sıkıntı yok. Onun dışında konusundan hemen bahsetmek gerekirse Ash diye biri var. Bu dört tane iblis kardeşiyle, kendisiyle beraber dört olmak üzere cehennemden kaçıyorlar. Ama Ash bir şehvet prensi cehennemde ve onu bir tane tanrı gibi bir şey lanetliyor. Artık renkleri göremiyor Kadınlar onun yakışıklılığını göremiyor. İnsanları etkileme özelliği kayboluyor. Tat alamıyor, koku da duyamıyor. Yani beş duyu organını kaybetmiş bir durumda ama müzik konusunda bir sıkıntı yok. Bir de insanlar onu görünmez gibi görüyor ne kadar yakışıklı olursa olsun. Bir gün Evangeline yani Eva, Eva onun gelmiş olduğu barda bir piyano çalıyordu galiba. Onu çok hatırlamıyorum. Caz bara gidiyorlar işte. Eva bir şey çalıyor. Ne çaldığını hatırlamıyorum. Ve hayran kalıyor. Ash diyor ki bu olağanüstü bir kadın. Daha sonrasında Eva'ya Eva ile gidip konuşmaya çalışmıyor çünkü biliyor ki kendisini göremeyecek. Ama Eva gelip diyor ki ya ben seni gördüm, sen beni can kulağıyla dinliyordun. Ben böyle dinleyicileri çok takdir ederim. Teşekkür ederim beni dinlediğin için falan diyor. Ash şaşırıyor, sen beni görüyor musun falan diyor. Çünkü şey diyor, çok yakışıklısın yani birazcık utandım karşında konuşmaya falan. Şaşırıyorlar yani nasıl görebilirsin beni falan diye. Tabii bunlar cehennemden kaçmış prensler olduğu için peşlerinde de canavarlar var. Cehennemden gelmiş iblisler bunları alıp cehenneme geri göndermeye çalışıyor. Fakat bu sırada da Eva ile aralarında eşin bir şeyler gelişiyor. Ve bizim e, Eva'nın ailesinin de normal insan olmadığını düşündüğümüz olaylar yaşamaya başlıyoruz. Şimdi mesela ben Ölümün Kanatları'nda şeyden çok şikayetçiydim. Çok fazla cinsellik barındırmasından çok şikayetçiydim. E, bırakma sebeplerimden bir tanesi oydu. Yani hikayenin bütünlüğünü bozacak de derecede bir cinsellikle karşı karşıyaydık. Evet, bu kitapta da yoğun bir cinsellik görüyoruz. Fakat daha hızlı geçiyor. Daha fazla hikayeye yedirilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Eğlenceli olarak yorumlayabileceğimiz bir durumda. O yüzden bunu Kopuk Bağlar gibi bir seri olarak nitelendirdim. Yani çok şey yapmıyor hani göze batmıyor ama var mı? Var. Önerir miyim? Öneririm. Eğer yetişip yirmi bir okursanız çerezlik bir kitap, Reading Slump'tan çıkarır. Eğlenceli de, sarıyor da, mitoloji de var içerisinde. Fantastik de bir yandan. O yüzden öneririm. Arkadaşlar çok sevdiğim kitap. Niye bu kadar beklettim bilmiyorum. Omuzumdaki iki arkadaş. Benim gibi anksiyeteliyseniz, sürekli boğuluyormuş <laughs> hissiyatına sahipseniz, ne bileyim A D H D, O K B, sürekli ki Türkiye'nin çoğunun yüzde doksanının en azından bu durumda olduğunu düşünüyorum. Sürekli üzerinizde bir yük, boğulma hissi, başaramayacak hissi, çıkamayacak hissi, her şeyin hep aynı gidecek hissi. Yani genel olarak boğulma olarak bunları nitelendirebiliriz herhalde. O kadar büyük bir psikoloji yetkinliğim olmadığı için adlandıramayacağım. Alın okuyun. Çok güzel bir kitap. Çok anlamlıydı. Hatta sonuna doğru ben ağladım yani. Hani çünkü çok kendimle bağdaştırabildiğim bir kitaptı ve ben sizin de kendinize bağdaştırabileceğinize gerçekten çok inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin yarısından fazlası bu kitaplar arasında bağ kurar. Şimdi bu kitabın çizimleri çok güzel. Hem yazı var hem çizim var. Ama o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çizimleri var. Biraz çizimlerini göstereyim. Ön sayfalardan mesela.
Ve o kadar güzel ki arkadaşlar hikaye. Healing kitap dediğimiz bir kategoride kendisi ve muhtemelen tekrar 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 okurum. Çok güzel bir hikayeydi. Yani bahsettiğim şeyler sizde varsa okuyun. Okumanızı önermiyorum. Okuyun. Çünkü hani bu gerçekten bu tarz bir insanın, insan da değil tavşan da, tavşanın kendini bulup kendini sevmeye, aslında hiçbir şeyin onun yükü olmadığını keşfettiği bir hikaye ve o kadar güzel bir hikaye ki anksiyetesini yenmesi de diyebiliriz. Düşündükçe çok tüylerim diken diken oluyor. Çok güzel bir hikaye arkadaşlar. Alın okuyun. Bu P R değil bu arada. Kendim alıp okumuştum ve çok güzel. Aristokrat Penelope Ward'un efendim. Bu da yabancı yayınlarından yine P R olarak gelen kitaplardan bir tanesi. Ben bu kitabı bilerek sakladım ki Reading Slump'tan çıkarsın. Çünkü Penelope Ward'un öyle bir etkisi var efendim. iki yüz doksan iki sayfa, çok kolay okundu. Çok da güzel fluffy bir book. Ee, konusunu hemen anlatayım. Felicity diye bir ablamız var. <laughs> Felicity bir tane bir yerde Amerika'da yaşıyor. Böyle deniz kenarı değil, dere kenarında bir yerde çok zengin bir koruyucu ailesi var. Kendisi işte annesi babası kim bilmiyor. on beş yaşında bir tane çok zengin bir ablamız e, evlat ediniyor kendisini. Dere kenarında bir tane yerde yaşıyorlar. Kendisi işte Harvard'dan mezun, çok zeki, bilinçli bir kız. Sonra onların dere, derenin karşısındaki bir eve iki tane erkek taşınıyor. Efendim iki erkeğin bir tanesinden, Leo olanından çok etkilenmeye başlıyor Felicity ve aralarında bir şeyler geçiyor. Kendisi bir İngiliz beyefendisi ve daha sonra aristokrat yazısından anlayacaksınız kendisinin çok önemli bir beyefendi olduğunu öğreniyoruz. Kendisi bir dük olması lazım. Evet. Dükalığın başına geçecek İngiltere'de. Ve ikisi de aslında ilişki yaşamak istemiyor. Çünkü Felicity yüksek lisans için apayrı bir yere gidecek Amerika'da. Leo da İngiltere'ye dönüp dükalığın başına geçecek. İşte ikisinin de üç ayı var. Yaz sonuna kadar vakti var işte. O yüzden ikisi de ilişki yaşamak istemiyor. Çünkü diyorlar ki yani bunda ayrılacağız, üzüleceğiz. Hani ne gerek var falan diyorlar. Ama tabii ki birbirlerinden ayrı kalamıyorlar. Yetişkin okurlar için uygun. Şimdi iki yüz doksan iki sayfa bence bir romantik komedi için gayet uygun bir sayfa sayısı. Fakat ben sonundaki zaman atlamasındaki olayları hiç sevmedim. <laughs> Bu kadarına gerek var mıydı emin değilim. Yani iki tarafa da bu kadar acı çektirilmeye gerek yoktu diye düşünüyorum. Tam ne biliyor musunuz o zaman atlamasındaki olay? Eğer okuduysanız Çarpık Aşk'taki o on yıllık zaman atlaması, bir yıllık pardon, onu çok e, abarttım. Oradaki bir yıllık zaman atlamasından da nefret ederim mesela. Buradaki de nefret ettiğim oldu ama genel olarak beni Reading Slump'tan çıkartan, hızlı okunan, okey bir romantik komedi kitabıydı benim için. Finalde Sen Çağla Ece Şahin'den şu şekilde bir kitabımız efendim, bir sport romance.
Bu da P R olarak gelen, yazarından P R olarak gelen bir kitap. Şöyle kitabın <laughs> sayfa sayısı dört yüz seksen ve birçok kez belirtmiş olduğum üzere bu tarz sport romance, rom-com, romantik kitaplar genel olarak bence üç <laughs> sayfayı geçmemeli ve dört yüz seksen sayfa çok <laughs> sayı bunun için. Kitabın bir noktasında hani şey dedim ben gerçekten, hadi artık abi. <laughs> Hadi daha da mı yani falan dedim. Yazım şekli bu şekilde, o yüzden aralarındaki aralıklar ideal aralık olduğu için çok kolay okunuyor. Ben bir günde bitirdiğimi net bir şekilde hatırlıyorum. Hemen size konusundan bahsedeyim. Şimdi Sima diye bir kız var, bir de Demir diye bir kız var. Bunun Demir diye bir kız mı var? <laughs> Otomatik konuşuyorum artık. Demir diye bir adam var. Demir olan tabii ki futbolcu olan beyefendimiz kendisi. İşte çok gelecek vadeden takımının starı bir beyefendi. Kendisi bir gün bir futbolcu arkadaşının doğum gününe gidiyor ve orada futbolcu arkadaşının eşinin arkadaşına hayran kalıyor ki bu da Sima. Sima da Londra'da bir mücevher tasarımcısı. Orada birbirlerinden etkileniyorlar ve hızlı bir etkileşim yakalıyorlar. İşte birkaç muhabbet geçiyor falan. Daha sonrasında Demir onu Instagram'dan ekliyor çünkü hani o Türkiye'de kalıp antrenmanlarına devam ediyor. Sima dönüp Londra'da hayatına devam ediyor. Instagram üzerinden konuşmaya başlıyorlar. İlişkileri gelişiyor. İşte bir anda Demir çıkıp Londra'ya onun için geliyor. İşte konuşuyorlar, ediyorlar falan bir şekilde romantik bir ilişkileri başlıyorlar, başlıyor ve sevgili oluyorlar. Her şey yolunda giderken bir anda Demir'in çapraz bağları kopuyor. Ben bu noktada Demir'i çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü ben de voleybol oynarken çapraz bağlarını koparmış bir insanım. <laughs> Ameliyatımı da oldum. O yüzden Demir seni çok iyi anlıyorum. Çektiğin sıkıntıları çok iyi anlıyorum. Ama konumuz şu an bu değil. <laughs> Çapraz bağ sorunumdan başka bir videoda bahsetmemi isterseniz bahsederim yani. Neyse. Sonuç olarak bir çapraz bağ ameliyatı geçirmek zorunda kalıyor ve çapraz bağ ameliyatında şöyle bir durum var. Eğer bir sporcuysanız <laughs> yaşadım diye biliyorum. altı aydan önce sahaya geri dönemezsiniz arkadaşlar. Çünkü ama zıplama gibi şeyler çok tetikleyici şeyler olduğu için yüzme harici altı ay sonra dönmek zorundasınız spora. Bu da bir futbolcu için sezonu kapatmak demek. Bir voleybolcu için de sezonu kapatmak demek de neyse işte. Sezonu kapatmak demek. Tabii ki sezonu kapatıyor ama bu sırada Sima'dan yardım istiyor Demir. Diyor ki gel benim yanımda dur, gitme İngiltere'ye, bana bak. Beraber iyileşelim diyor. Sima da tamam diyor. Ben aşığım bu çocuğa, bakacağım diyor. Ondan sonra bakıyor gerçekten ama bir anda Demir'in kişiliği değişiyor. Karakteri çok değişiyor. İşte kötü davranıyor. Ona zaman atlaması okuyoruz. E, Sima kendini buluyor. İşte mücevher tasarlıyor. Demir kendini toparlamaya çalışıyor falan filan derken bir partide tekrar karşılaşıyorlar ve konuşmaya başlıyorlar falan filan fıstık devamında. Bu şekilde gelişen bir hikaye. Ben sevdim mi? Sevdim diyebilirim. Kolay okunuyor. Güzel bir hikaye. Yetişkin içerik yok. Sadece uzunluğu konusunda bir problem yaşadım. Keşke daha kısa olsaydı dediğim, iki yüz sayfa falan daha kısa olsaydı dediğim çok an oldu. Bu kitapla ilgili tek problemim sayfa sayısının uzunluğu ve tek kitap olması da bir avantaj. Ve deyince sanki tek kitap olması kötü bir şeymiş gibi söylemiş gibi oldum ama değil. Hani tek kitap olması da bir avantaj efendim.
Evet, çok ağır bir şeyle devam ediyoruz. Kamelya'nın peşinde. Bu Dex yayınlarından bana P R olarak gelen bir webtoon denir. Bunları ben çok türünü ayıramıyorum. Bu manga değil, webtoon. Zaten e, sayfaları renkli ve kaygan, işte kuşe kağıt diyoruz buna da galiba. Şu şekilde bir çizimi var. Ben çizimini çok beğendim. Ben çok beğendim bu arada. Devamının bir an önce gelmesi lazım. Öneriyorum ve merak ediyorum. Bir tık pahalı ama yani indirimini falan kovalayabilirsin çünkü çok güzel. Kamelya'nın peşinde şöyle. Bu sahneyle başlıyoruz biz webtoon'a aslında. Soylu birisi gelip Kamelya'yı almak istiyor ve alıyor <laughs> parayla bayağı ve gidiyor. Aslında öğreniyoruz ki Kamelya oranın, orası neresiydi? Beyhanesi. Ha. Beyhanesinin gayrimeşru çocuğu. Bu bize gelip satın alan soylu kadın da tabiri caizse Beyhanesinin kralının karısı, yani kraliçe. Kraliçeyi aldatıyor kral. İşte Kamelya da onun gayrimeşru çocuğu ve bir kız çocuğu yani. Ama kraliçenin bu bizi satın alan Kamelya'dan büyük bir oğlu var. Fakat oğlu çok hasta ve muhtemelen ölecek. O, o derece bir hastalıkta yani. Bu kadın da diyor ki ben gideyim gayrimeşru çocuğu bulayım. Gerçekten çok benziyorlar birbirlerine. Alayım getireyim. Çünkü varis problemi yaşanacak. Çünkü bu çocuk ölürse, kendi doğurduğu çocuk ölerse, ölerse, <laughs> ölürse varissiz kalacak kraliyet. Diyor ki benim gidip bunu almam lazım. Diyor alıyor, sonra diyor ki ama bu kız bizim problemimiz var yani kız varis olamaz. Bizim bunu erkeğe çevirmemiz lazım diyor ve bunun saçlarını kesiyorlar, işte bantlıyorlar falan, diyorlar ki sen artık erkeksin, herkese erkek olduğunu söyleyeceksin, ismini de değiştiriyoruz. Cornelius oluyor mu öyle bir şey diyorlar. Camelius, aynen Camelius olsun diyorlar. Sana diyeceğiz ki işte sen çok hasta küçükken o yüzden kimsenin karşısına çıkarmıyorduk, sen benim oğlumsun. Sonra bu şekilde soylu dünyasına takdim ediyorlar bu kızı. Tüm erkek varislerine ne öğrenmesi gerekiyorsa Kamelya'ya öğretiyorlar. Fakat işte orada da bir tane beyefendi var. Beyefendiye vurulmaya başlıyor Kamelya. Sanki beyefendi de ona karşı boş değil. Ee, ve bir varislerin olduğu bir okula gitmeye diyor. Gitmek istiyor ve gitmesine izin veriyorlar falan. Bu tarz bir şeyler oluyor. Ama güzel. Güzel bir webtoon. Ben çok seviyorum bu arada. Yani gerçekten devamında ne olacak? Nasıl çıkacak bu işin içerisinden bilmiyorum ve çok merak ediyorum. O yüzden alıp okuyabilirsiniz. Bir de devam hızlı çıksın. Merak ediyorum çünkü. Evet. Let's Play iki. Üçüncü cildi yeni çıktı. Yine P R olarak gelen bir kitap Artemis Sketch'ten. Ben bu seriyi çok seviyorum. Eğer webtoon seviyorsanız bence bunu çok seveceksiniz. Ben daha öncesinde bahsetmiştim bunun konusundan ama yine bahsedeyim. Bir tane kadın ana karakterimiz var. Bu kadın ana karakter bir yazılımcı. Kendisi bir uygulama geliştiriyor, bir oyun geliştiriyor. Oyun geliştiricisi kendisi. Ee, yayınladığı oyunu çok ünlü olan bir yayıncı kendi yayınında oynuyor. Fakat zekası yetmeyip çok kötü oynadığı için oyunu beğenmiyor ve oyunu diyor ki bu ne biçim oyun falan, kötü şeyler söylüyor ve hayranları da çok ünlü bir adam olduğu için diyor ki bu oyun bizim YouTuber'ımızı, streamer'ımızı üzdü. Biz gidip buna kötü puan vereceğiz diyor ve uygulamanın yayınlanmış olduğu sitede puanını sekizden bir nokta üçe mi o tarz kötü bir puana düşürüyorlar. Sonra tabii bizim kadın ana karakterimiz de deliriyor yani. Böyle bir şey olamaz, sen yanlış oynadın, sen salaksın falan tarzında triplere giriyor. Kendisi de bir tane e, rezidansta oturuyor ve rezidansta yan apartmanına bilin kim taşınıyor? Tabii ki bu streamer beyefendimiz taşınıyor. Tabii ki kavga ediyorlar falan, aralarında bir şeyler olacak mı bilmiyorum. Çünkü bu streamer adamın bir sevgilisi var ve kızımız da biliyor ve romantik anlamda aralarında hiçbir şey yaşanmadı henüz. Onun dışında bir de bizim aslında bu kızımız çok zengin çünkü babasının yazılım şirketi var ama babası onun en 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 alt pozisyondan başlamasını istediği için aktif olarak yazılım yazamıyor kızımız ve orada Charles diye bir tane müdürümüz var. Sanki onunla aramızda bir şey olacakmış gibi duruyor. Babası da kıza çok düşkün, çok tatlı bir babası var ve kitabın sonunda merak etmemi sağlayan şeylerden bir tanesi kızımızın bir tane köpeği var, tamam mı arkadaşlar? Ve galiba bu köpeğe bir şey oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum bu köpeğe. Bakın Bowser soru işareti yazıyor. Bowser soru işareti yazıyor. Ne oldu bu köpeğe? Hemen bana üçüncü kitabı verin. Herkese her şeye bir şey olabilir ama hayvanlara hayır. O köpeğe ne oldu? <laughs> Bana üçüncü kitabı verin. Hemen çizimini de göstereyim. Çizimleri de bu şekilde efendim bu webtoon'um. Güzel, ben beğeniyorum bayağı. Benim beğendiğim bir webtoon efendim. Bitene kadar da takip ederim. R F Kuang'dan Katabasis. Yine bana İthaki Yayınlarından P R gelen bir kitap. Arkadaşlar çok işaretledim. Daha işaretlemek istediğim yerler de vardı da yüzsüz olmayayım o kadar falan dedim. Ben Katabasis hakkında çok fazla konuşmayacağım. Çünkü direkt kendisine bir yorum videosu çekeceğim. Zaten kendisinin ciltli kutulu setini de aldım. O yorum videosunda onu da açarız. O kadar güzel bir kitaptaki kesinlikle öneriyorum. Her yaştan insan okuyamaz çünkü felsefeleri çok derin. Herkesin anlayabileceğini düşünmüyorum. Kesinlikle bir yandan araştırma yaparak, okuma yaparak e, bilgisayarınız açıkken okumanız gereken bir kitap. Çünkü içeri, içerisindeki tüm teoremlerin hepsini biliyor olmanız imkansız. Felsefesi çok derin. Anlayabilmeniz açısından on beş yaş üzerine öneririm ama kesinlikle içerisinde cinsel bir olay yok. Çok güzel bir kitap. Yaşınız yetiyorsa, e, anlarım diyorsanız, herhangi bir şekilde okumayı düşünüyorsanız artık düşünmeyin ve alın ve okuyun. Kadar güzel bir kitaptı ki yani anlatamıyorum. Anlatacağım işte videoda. Videoda anlatacağım. Uzun uzun konuşacağız bunu. Galiba ben R F Kuang bağımlısı oldum. Ve son olarak yine P R olarak gelen Medida, Orion Nebula yayın evinden çıkan bir kitap kendisi. Bu kitap çok güzel bir şekilde geldi. Yanında ikinci kitabının ilk elli sayfası ve bir tane de zarfla geldi. Zarfın üzerinde okumayı bitirmeden açma yazıyordu. Okumayı bitirdikten sonra açıp okudum. <laughs> Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bu kitabı çok sevdim. yediden yetmişe herkes okuyabilir. Çünkü tetikleyici bir içerik yok içerisinde. Tetikleyici içerikten kastım hani cinsellik tetikleyici içerik hiçbir şey yok. Yani anlayabilmeniz açısından yine felsefesi açısından on dört on beş yaş üzeri rahatlıkla alıp okuyabilir. Medida distopya ülkesinde geçen bir distopya ülkesi değil, distopya olarak geçen bir kitap. Çünkü anaerkil bir topluluğu okuyoruz. Yani bizim şu an yaşadığımız ne varsa tam tersi bir şekilde yaşandığı bir evren. Ben bunu herkesin yediden yetmişe okumasını istiyorum. Çünkü hepiniz, kadın erkek fark etmeksizin yediden yetmişe herkesin bu kitapta şu an yaşadığı şeyleri kendisine göreceğine inanıyorum.
Bu sebepten dolayı herkesin gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok akıcıydı. O kadar kısa sürede bitirdim ki kendime inanamadım. Çünkü bu tarz distopyaları ben çok severim. Yine aynı şekilde kitabı sevdiyseniz ya da işte yine R. Ayça Kavraz'dan Düş serisini, yani bir kabusa dalmak ve bir kabusa uyanmayı okuduysanız ve sevdiyseniz bu kitaba bayılırsınız. Yine aynı şekilde Kadınlar Ülkesi'ni okuduysanız, sevdiyseniz kitaba bayılırsınız. Yine çünkü anaerkil bir toplum yapısı görüyoruz ama bir kabusa dalmak ve bir kabusa uyanma aksine bu kitap çok daha karanlık bir atmosfere, çok daha gerçekliklere sahip. En azından o kitapların bir eğlenceli yanı, bir komedi yanı vardı. Bu kitapta öyle değil. Sadece sert gerçeklikleri görüyorsunuz. Yine ana karakterimiz Medida. Kendisinin bir erkek kardeşi ve bir ailesi var. Sıkı yönetimdeki anaerkil bir toplumda büyüyen bir insanın babasının devrimci olmasıyla birlikte etrafındaki erkeklerin yavaş yavaş yok olması, kadınların ülkeyi din çerçevesi içerisinde tanrıça diye bir din var. Dinin ne olduğunu bilmiyoruz. Onlar tanrıça diye bir tanrıya inanıyorlar. Bu tanrıçanın dini doğrultusunda bu toplumu yönetmesine, tabiri caizse bir şeriat getirmesine, erkekleri toplumdan artık kazınmaya başlamasıyla okumaya başladığımız bir kitap. Medida'nın da babası bir devrimci ve bunu yıkmaya çalışan, bu sisteme karşı çıkan insanlardan bir tanesi. Çok güzel felsefelerle okuduğumuz, çok derin felsefeleri olan <laughs> bir kitap. Gerçekten yediden yetmişe herkesin kendisini bulacağına inandığım, gerçekten çok çarpıcı ve on dört yaşın üzerindeyseniz kesinlikle okuma listenize eklemenizi gerektiğini <laughs> düşündüğüm kitap. Konuşamadım. Ama gerçekten çok sevdim. Devam da edeceğim. Yakında zaten ikinci kitabı da çıkacak. Onu da alıp okuyacağım. Çünkü çok kritik bir noktada kaldı kitap. Devamı nasıl gelecek gerçekten çok merak ediyorum. Üzüleceksiniz. <laughs> Ağlayacaksınız. Çünkü yani çok büyük gerçeklikler. Bu kadardı. Benim Ekim ayı okumalarım bu şekildeydi. Siz Ekim ayında neler okudunuz? Benim okuduğum kitaplar arasından okuduklarınız varsa siz ne düşünüyorsunuz benim yorumlarım hakkında? Eğer okumadıysanız da ne düşünüyorsunuz? Bunları da yazabilirsiniz yorumda. İçerik önerileriniz varsa hepsine açığım arkadaşlar. Aşağıya yazabilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmadan kapanışımıza geçelim. Beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeyi unutmayın. Instagram, YouTube, TikTok, Wattpad ve diğer tüm yazma platformlarında ismim Naz Shephard. Yakında Wattpad'de kitabımı yayınlamaya başlayacağım. Bu sebepten dolayı beni oradan takip etmeyi, Instagram'dan da duyurulara bakmayı unutmayın efendim. O zaman bir sonraki videoya dek görüşmek üzere efendim.